Ramazan Pişkin, Allah rahmet eylesin, beni çok sevdiğini, saydığını, benim gibi düşündüğünü kaç defa ifade etmiş birisidir. Hatta Akit T V'de Türkiye'de güvendiğim, görüşüne saygı duyduğum tarzında bir cümlesi var, tam hatırlayamıyorum. Bir iki hocadan birisidir Alparslan Hoca diyor. Bir arkadaş bana söylemişti, Diyarbakırlı bir arkadaş. Dedi hocam dedi ben yanına gitmiştim dedi. Onunla konuşurken bana dedi ki ben dedi o programda bir iki tane hocadan biri, yani iki üç hocadan biridir. E, sevdiğim böyle birkaç hocadan biridir gibi bir cümle kullandım ama aslında tek hocadır dedi. Tek hocadır demiş Alparslan Hoca. Ha böyle. Yani ben orada hani öyle anla şey olmasın, tepki olmasın, yanlış anlaşılmasın diye öyle söyledim ama aslında tek hocadır diyor. Şahitleri var, daha ölmemişler. Ramazan Pişkin öldüyse de şahitler hayatta. Bu Hadi Özışık'ın görevli olduğu ortadadır. Bu laf şimdi nereden çıktı? Çok açık. Ben bunu yapan derin devlet deyince derin devlet rahatsız oldu.